Yani e, bu bu şekil oluyor. Şimdi yine Yaratılış'ta biliyorsunuz yirmi beşinci bölümde e, yirmi dokuzdan otuz üçe kadar olan kısımda Yakup ve Esav hikayesinden herkesin haberi var değil mi? Yakup ve Esav. Evet. Peki Esav'ın başına niye geldi bütün kötülükler? Yine o da açgözlükten geldi. Açgözlülük uğruna ilk oğulluk hakkını satmadı mı? Açgözlük kadın doyumsuzluğu uğruna gidip de kendi halkından olmayan kadınları alıp da annesini babasını rahatsız edip kendisini de felakete sürüklemedi mi? Değil mi? Bunların hepsi neye oldu? Bunların hepsi açgözlülükten ve doyumsuzluktan oldu. Yine görüyorsunuz ki bir adam, bir adam ya senin mukaddes bir deden var, mukaddes bir baban var, mukaddes bir annen var. Ben ondan sonra e, evin büyüğü erkeği benim. Yani ne bileyim bir gücüm var, bir şeyim var, ava gidiyorum, şunu yapıyorum, bunu ediyorum, şöyledir, böyledir falan. Yahu senin karnın açsa yarım saat sonra ye kardeşim, bir saat sonra ye, bir ölecek halin yok ya ya. Üç saat sonra ye ya. Neymiş efendim? Söylediği lafa bakar mısınız? Diyor ki ya diyor ilk oğulluk hakkının diyor bana diyor ne faydası var ki diyor. Sen diyor bana çorbayı ver, ben diyor sana diyor şeyi vereyim, ilk oğulluk hakkımı vereyim diyor. Hiçbir problem yoktu diyor. Görüyor musunuz? Açgözlülük alt tarafı karnını doyurmak için bir çorbaya sattı ilk oğulluk hakkını. Ya insan işte bak başına ne geliyor? Açgözlükten geliyor. Görüyor musun? Ve ondan da ziyade senin, sen kadın mı şey yapıyorsun, istiyorsun? Kadın istiyorsan ya annene babana dersin ki ben artık evlenmek istiyorum. Benim kadına ihtiyacım var. Annenle baban da kendi, kendi halkından birilerini uygun gördükleri birilerini bulurlar. Sana evlen, tanıştırırlar, evlendirtirler. Sen gidiyorsun gidiyorsun, nerede annenin babanın düşmanı olan insanlar var? Onların kadınlarından kadın alıyorsun kendine. Niye? Senin gözüne çok güzel geliyorlar da ondan. Peki onları senin gözüne güzel gösteren nedir? Tanrı kendi halkından olan güzel kadın yaratmıyor mu? Yarattı tabii ki. Ama onları senin gözüne güzel gösteren şeytan. Çünkü onlar biraz daha böyle e, cinsel yönden daha açık gibi davranıyorlar. Çünkü şeytana bağlı yaşıyorlar. O yüzden onlar sana daha iyi geldi, daha tatlı geldi. Hem annenin babanın huzurunu kaçırdın, hem de kendi hayatını perişan ettin. Niye? Doyumsuzluktan, açgözlükten, kadın uğruna. Yani açgözlülük Esav'a öyle bir şey e, şey yaptı ki, kazandırdı ki, Tanrı'nın nefretini kazandırdı. Çünkü Tanrı şöyle söylüyor. Yakup'u sevdim, Esav'dan nefret ettim. Tanrı'nın Esav'dan nefret etmesine sebep olan şey neydi? Açgözlülüğüydü. Açgözlülüğünden. O yüzden de insan açgözlü olduğunda başına her türlü felaket gelir. Her türlü olay yaşar. Her türlü meseleyi yaşar. Bakın yine bize Samuel kitabında e, Samuel kitabının ikinci bölümün on ikinci ayetine baktığınızda orada Samuel'de ne var? Samuel'i yetiştiren bir kahin Eli var. Bu kahin Eli'nin oğulları var. İki oğlu var. Bu iki oğlu da aynı şekilde açgözlülüklerinden dolayı bütün ailelerini, bütün aileyi kaybettiler ya. Kahinlikleri, aileyi, hepsini. Ve onlara sesini çıkartmayan, oğullarıdır diye onlara yani e, şey yapan, uygun gören baba olan Eli, o da aynı şekilde yaşamını kaybetti. O kadar e, büyük bir kahin düşünün ve yaşamını kaybetti. Sebep açgözlülüktür. Ya kardeşim, senin baban kahin, sen de kahinlik yapıyorsun. Üç kuruşluk ete, bilmem neredeki şeye, paraya, pula, senin ne ihtiyacın var ya? Sen ölünceye kadar insanlar senin yemeğini de verirler, efendim e, ekmeğini de verirler, her şeyini yaparlar. Neden? Çünkü sen kahin çocuğusun ve kendin de kahin olmuşsun. Seni de kahin, Tanrı kahin atamış. Senin neye ihtiyacın var ki bu açgözlü insanların yiyeceği yemeğe kadar e, şey yapıyorsun, gözünü dikiyorsun. Ve orada ne yazıyor? Diyor ki çatalla diyor içinden etleri seçerlerdi. İyi taraf, iyi etlerini, iyi taraflarını. Kim yapıyormuş bunu? Kahin Eli'nin çocukları, oğulları. Peki